Toplantıda konuştuğumuz sözleşmeleri getirdim. Üşümüşsün. Bu oda niye böyle buz gibi ya? Bakayım. Yok ellerin de hakikaten nasıl üşümüş. Sen hasta olacaksın, dikkat eder misin biraz?
Gerisini ben kontrol ederim. Sen çıkabilirsin.
Vallahi buz gibi.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum?
Durumu dramatik hale getiriyorsun. Ne dedim ben sana? Kimse bilmeyecek. Ama sen öyle bir davranıyorsun ki insanları şüphelendirmek mi istiyorsun?
Ya biraz dikkat etmen lazım Meyra, bağışıklığın için.
Bu zamana kadar dikkat ettiğimde ne oldu Selim? Ne değişecek? Neyse akşam aile yemeği varmış.
Niye?
Bilmiyorum, kendin sorarsın. Umarım orada da böyle davranmazsın. Neden açmıyorsun?
Abim ya.
E tamam. Neden açmıyorsun?
Açacağım. Niye açmayayım? Efendim abi.
Oğlum sen neden telefonları açmıyorsun sabahtan beri? Eda aradı, ben aradım.
Toplantıdaydım, dinliyorum.
Bu sefer sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim.
Hoparlörü aç, ben de dinleyeceğim.
Bir dur, bir dur, ne olur bir dur ya. Oğlum meraktan öldük lan burada. Söyledin mi Meyra'ya boşanacağınızı? Hı? Ne dedi? Kesin mi lan kararınız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Biz senin yüzünden hiç iyi değiliz canımın içi.
Söylemiş.
Allah iyilik versin.
Oğlum sen ne saçma sapan konuşuyorsun benimle ya. Söyledin mi Meyra'ya, söylemedin mi? Onu söyleyeceksin ya.
Söylerim, söylerim tabii. Sen de annemlere çok selam söyle. Şimdi şeydeyim, şirketteyim. Kapatmam lazım. Sonra konuşalım, olur mu?
Alo.
Hadi hoşça kal, bay bay.
Ne?
Kapattı mı?
Kesin söylemiş Eda.
Çok selam söylüyorlar sana. Eve geçeceğim ben. İstersen beraber çıkalım.
Selim Bey kendi iradesiyle Meyra Hanım'ın odasına geldi. İnanabiliyor musun?
Ya ben götürürüm dedim sözleşmeleri. Yok dedi. Ben götüreceğim. Ya epeydir böyle görmemiştim onları. Ne diyorsun? Buzları erittiler mi sence?
Dünya tersine döndüyse evet.